Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Karşınızda Forza Horizon dört ve Süper Çarklara devam ediyoruz. Uzun aradan sonra bir iki bölümlük daha Süper Çark çıkarabildim size. Bu da ikinci bölümü. Bir önceki bölüm tabii ki de kartlardır. Onu da kesinlikle izleyin. Ee, bir tane güzel bir şey çıkarabildik. Onun dışında bir durum olmadı açıkçası ama yine bir girip bakmak isterseniz bırakmışımdır kartlarda. Evet. Genelde video başlar başlamaz hop diye kart çıkıyor benden. beş yüz bin. Oley! Güzel başladık. Bak güzel başladık bu işe. Hedef bir milyon. beş yüz binim var ama hedef bir milyon. Varsa tabii çarkta. Abi sen neler diyorsun? dört yüz bin geldi. Ford geldi. Macan geldi. Macan bu arada bende o varmış. Ama Ford'um yokmuş. O iyi oldu. Ama olsaymış daha da iyi olurdu. Çünkü değerli bir araca benziyordu. Bentley Continental iki bin on yedi. yüz bin. İyi, Allah bereket versin diyelim. Burada da dört tane var. üç yüz bin kaçtı? Giulia Infiniti. Hepsi gitti. beş yüz bin var galiba para olarak burada. Para ödülü olarak. Bari yukarıdakini ver. <laughs> Ya. Baksana şu yukarıda üç tane, iki tane Forza Edition hız takviye, yetenek takviyeli araç var. Bir de mor var ortada da. Hadi. yüz doksan. Audi'm varmış, tamam. Orada hepsini tuttursam en iyilerini daha iyi olacaktı da neyse. Ha işte sat. Yapıştır ikili. Hemen. Lancia. Bu Lancia bende var mı? Bak şimdi bir düşündüm, varmış. Çünkü hatırlamıyorum. yüz yetmiş bin. İyi. En azından para geldi diyelim. dört yüz bin. Ay mis gibi. Mis gibi. En azından para görsün gözümüz. Hadi abim. Sattım. iki yüz on bin. Çok güzel. dört yüz. Aa, bu Toyota daha geçen de çıktı be. Sanırsam ikilerin içinden geçmişiz. Güzel. Dörtlerin içine. Finale siz de o, o kişilerden misiniz böyle? Eti bolca olsun bolca olmasın. Önce çorbayı veya e, önce diğer malzemelerini yiyip en sona eti falan saklayanlardansanız. <laughs> Hepsini bir anda sömüreceğim diye. O mantık olacak bu. Yemeğine göre ben de öyle davrananlardanım. Honda S iki bin kaybol. beş yüz bin o yes. beş yüz bin çok güzel. Eh işte.
Dörtlerde birazcık daha uzun kalıyoruz. Sonra altılar, sonra sekizler. Porsche. Orada dokuz yüz doksan bin param vardı mor olarak. O bug bende varmış ki para da etmiyormuş zaten. üç yüz bin süpersin sen be. Jaguar. Aa, neden Jaguar değil? O Jaguar olmayabilir bende ve değerli bir arabaya benzettim. Bilmiyorum yani. on milyonluk bir araba görsem zaten <laughs> bağıracağım. Ascari var var. Ascari var bende. Unimog da var. Hadi. Hadi. Paralara çok bakmıyorum eğer miktarı yüksek yüklü değilse. Bir dört. Sanırsam bundan sonra bir dörtlü daha ya var ya yok. üç yüz bin çok güzel. Ulan yirmi altı milyonla başladığım para macerası baksana nerelere kadar geldi. Subaru vardı az önce çıkarmıştık. Kaybol. Ay, Diablo S var bende. Ah be, daha pahalı olmalı o Diablo. Mini bende yok. Mini hatırladı. Va- var mıymış? San- sanki diğer arabaydı o. Mini bende yok diye hatırlıyorum. Şimdi dört. Aha yokmuş, tamam. altıya geçtik. Sonra sekiz. Sonra yirmi var sanırsam. Morris. İkisi de para etmiyor işte. Para ediyormuş gibi gözüken iki tane ama para etmeyen araba. Dörtgen Merso. <laughs> Ben öyle adlandırıyordum onu. dört yüz bin. Ay. Yes, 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 yes. İşte bu be. İşte bu. Olmayan bir Porsche çıkardım. Değerini bilmiyorum. Ee, Porsche yedi yüz on altı mıydı? Ona bakacağım hatta birazdan. Vulkan senin için bu. sekiz, en az bir milyon diyecektim. sekiz Porsche'ye bakacağım şimdi. Değer neymiş? Güzel. Çok güzel, çok güzel. Baksana Porsche'ler çok tatlı. Epey de Porsche'm varmış ama işte avlıyoruz yine. bir milyon değerinde. Bellissimo. Eski Porsche'lerin peşindeyim ben özellikle. Bak on milyonluk Porsche.
Epey Porsche'm de varmış ha gerçekten. Az önce kaçan Maserati buydu. Bakın. Aa iki milyonmuş. on milyon değilmiş şu Maserati. iki milyonluk Maserati'ymiş. Bu da altı milyonluk Maserati. Oha iki milyonmuş F ellinin değeri. Çüş. Farkına bile varmadım aldığım arabanın ne kadar değerli olduğunu. F elliyi biliyorum ama fiyatını bilmiyordum. Altılı var iki tane şurada. Hemen onların da içinden geçelim. Çabuk çabuk çabuk. Ama şu yukarıdaki Bugatti on milyondu. on milyon o Bugatti. Bugatti'sin sen değil mi? Biliyorum o Bugatti on milyon lan. <laughs> Ulan be, kokladık resmen ya. Ay sen neler diyorsun? O Porsche'm var diye hatırlıyorum ben. yüz bincik mi sadece sarı Porsche? Sarı ve Legendary o, Legendary. Efsanevi o. Efsanevi kartlar bu kadar ucuz olmaması lazım. iki yüz elli bin geldi. Nice. Sat gitsin Raptor'u. Çıkaracağım. Bir şeyler çıkaracağım. Jaguar geldi. Ama değerin yoktur değil mi? Az önce keşke dedik. Değer olsa beyazlarda veya o turkuazlarda durmaz. Yok. Şimdi bende yoksa okey. Pardon, bende varsa parasını çeviririm, alırım direkt. Ama ya yoksa direkt şeyime gidecek. Kütüphaneme gidecek, garajıma gidecek. İstersem satabilirim tabii ama bende olmayan arabaları genelde satmıyorum. İkinci kopyalarını satıyorum hep. Mantık odur. Kullanayım veya kullanmayayım. Biriktiriciyim ben, çöpçüyüm ben. Bunların ikisini de satabilirsin abicim. Cadillac tatlıdır bu arada. dört yüz bin. Ooo Veyron. Bu araba bende yok bu arada. Gerçekten tam o Racemon yeni bir araç sanırsam. Bende yok ama Bugatti Veyron'u almayı yeğlerdim. Çünkü o araba bende vardı, satardım yani. Para kazanırdım. Neyse, olmayan arabayı çıkarmak daha değerli şu an galiba. Aslında mantıken ona bakmak lazım. Evet, sona en güzelleri kalıyor. sekize geçtik. Hadi bakalım. Iron Knight dört yüz bin. yüz seksen bin güzel. Harika. Urus kaçtı? O Renault Megane olmayabilir bende diyeceğim ama vardır be. İyi, para geldi. Geçelim. Maserati ya var Maserati. altı yüz bin o Maserati. altı yüz bin.
Forza Edition'lar. İkisi de var bende. yüz yetmiş bin alüminyum, yüz seksen. M altı yüz seksen bin mi sadece? Bir de Forza Edition diyoruz. Porsche'cik. Hoş geldin canım benim. G T iki bir de. Varmışsın ama olsun. Yine de Porsche'sin sen. G T iki R S, G T üç R S ikisi de var. <laughs> beş yüz elli bin. Harika, iki tane sarı yan yana. A M C seni aldık ya. Forza Horizon A M C'si. Çok kötü bir espri. Ford'cum para etmiyorsun. Özür dilerim. Corvette'cim özür dilerim. Kontrolün çok tatlı ama para ediyormuş lan. Ediyormuş. yüz elli bin iyi para, iyi para. yüz bin üstüyse iyi para. Eski araba için ama yeni araba için iyi para değil. Yani değerli bir araba için iyi değil. iki yüz bin çok güzel. Lotus'um var. Yani bak kırk bin misali yepyeni bir araç. Ama Maserati. Maserati diyorum, Nissan. Aa ben ona az önce ne dedim? Maserati mi dedim? Sanki bundan önce ona Maserati. Nissan'mış o. Maserati'de de var ona benzeyen bir şey. Onunla karıştırdım herhalde. dört yüz bin. Süper. Tamam. Peugeot'cuk. McLaren ay yedi yüz yirmi S iyi para ediyor bu arada. İyi para ediyor. Nasıl yüz yetmiş binsin sen? Senin en az dört yüz elli bin ve üstü olman gerekiyor. <sighs> Neyse, yapacak bir şey yok artık. Verin güzel bir şey. Unicorn. O da gitti. Onu da kapamadık. sekiz, on ve yirmi kaldı. Hadi bebeğim, hadi güzel bir şey. Hadi be, hadi aslanım, hadi. Tertemiz on, otuz bin aldık. on, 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 on. Ya yapmayın şöyle. En sevmediğim üçlüsünüz siz ya. Yan yana gelmiş en sevmediğim üçlü. Bak yine unicorn kaçıyor. üç yüz bin. Ama diğer ikili olmadı. <laughs> F bir var orada. <laughs> F bir var orada. Aga be.
O araba güzel olurdu be. Yeter yavru yeter. <laughs> M altı düzü geldi. Stok M altı altmış bin. Keşke altmış bine M altı alabilsek Türkiye'de, ne güzel olur. yüz elli bin. E işte. Lancia, Lancia gelsin ya. Lancia daha değerlidir. Ferrari F kırk Aventador. Yes! Forza Edition. Bunu bu arada satmayacağım. Bunu satacağım. Forza Edition satmayacağım. Niye diyeceksiniz? Bende Forza Edition var ve ayarlarıyla birazcık bocaladım. Kendi stok halinde bu arada zaten inanılmaz derecede hızlı bir araba. Stok haliyle bırakacağım garaja ekte. Ben çünkü biraz kurcalayıp saçma salak bir ayar yaptım. Sonra da orijinale döndürmeye üşendim mi döndüremedim yani. O yüzden çok çok iyi oldu. Tam bir top speed canavarı o. Uçmaya, kaçmaya, görevlere çok iyi gidiyor. Lancia sonunda. Aa, Lancia'yı daha önce de çıkarmıştık ama olsun. Limo. üç yüz bin. En azından Forza Edition Lambo çıkardık diyebiliriz herhalde. Yani istediğim o milyon veya on milyonluk bir şey çıkmadı. Son çarkımız artık. Honda Civic sat. yüz yetmiş beş bin güzel. Ford G T. Allah bereket versin. Ben de varsın muhtemelen ama olsun. Sen Ford... Gallardo ver Gallardo. Var bende o araba ama Lambo yani. Güzel. Mercedes, Mercedes. Abi Mercedes. Of çok sarı var. Lütfen sarı gelsin. Üçünü de sarı, şöyle sapsarı görsem. Mos, mor mor yeşil gördüm. Ulan o <laughs> araba Porsche'den daha pahalı, inanılmaz. Hayır ya. En ucuz üçlü mü bu? Son çarklarımız. Artık bitiyor. Ne yazık ki. Sat. Ne yazık ki artık bitiyor. Opel geçti. Beş. Hadi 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 hadi. Yukarıdaki o Jaguar, o Jaguar, o. O Jaguar çok değerli. En az iki milyon o. Belki de on milyon o. Bakacağım, en sonda bakacağım o Jaguar'a. Bir arabaya daha bakacaktık biz, unuttum.
Jaguar'ı unutmayalım. B-Type, C-Type hep bir sonu type geliyor. yüz elli, Challenger ve iki yüz. Güzel. Bak böyle moru severim. Böyle mor olsun canım ye. Ama böyle yeşil olma işte. Canın yemeyeyim senin. Hadi. dört yüz bin. Harika. Güzel. Bunu da yüz seksen beşe okutuyorum. Artık son üç çarkım kaldı. Yavaşlatıyorum. Alümikram. Ya yukarıdaki bebeği ver. Yukarıdaki ver ya. Hep kaçırıp duruyoruz. Ver işte şu sarıyı be. Ha. O arabaya da bakacağım. Şeklini hatırlıyorum sanki. Jaguar, Jaguar aklımızdan çıkarmayalım. beş yüz bin. İyi, beş yüz kırk binle de kapattık. Artık ne yazık ki <laughs> bitti. Buydu. on milyon ya. Kaçıncı on milyonluğu kaçırıyoruz. Bu desem ama buna benziyordu sanki. Bu desen bu da on milyon. Ah. on milyonluk arabalar kaçıyor. İnanılmaz. Bakın Bugatti. Bunu da kaçırdık. on milyon. on milyon. Belki de ikiden fazla kaçırdık. Bazı arabaların fiyatlarını bilmiyorum ama çok değerliymiş gibi gözüken araçlar da var. Bak bundan yoktu. Misal beş yüz elli binmiş bu arabanın değeri. Oo. Bunu bilmiyordum. Neyse. <laughs> Bu bölümlükte bu kadar olsun. McLaren F birim de var. Gördüğünüz gibi fiyatı. Bir de G T versiyonu. Burada normal F bir iki milyonken G T versiyonu beş nokta iki milyonmuş. Bunu da kaçırdık kıl payı. Yani epey kaçırdığımız araç var aslında. Ne yazık ki denk gelmedi. Bundan sonra artık yine çarklar geldikçe biriktikçe yine çark videosu çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar ama yaklaşık kaç, bir buçuk iki yıl falan geçmiş üzerinden, o zamandır bu kadar birikmişler. Yani bir altı ay sonra falan, altı yedi ay sonra bir kırk tane falan çark birikmiş olur böyle hediye vermeye devam ederse Forza Horizon ekibi. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Tam hedeflediğimi yapamadım ama en azından paramı katladım diyebilirim. Toplam bu yüz yetmiş çarkla başlamadan önce yirmi altı milyon altı yüz binim varken şu anda altı yüz bin küsuratını çıkartalım. E, elli altı binim var. Yani otuz milyon civarında, elli altı binim derken elli altı milyonum. yirmi altıdan elli altıya çıkardım. E, küsuratı saymazsak yirmi altı, otuz milyon dolar kadar kredi kadar para kazandım. Bu da aslında almak istediğim birkaç tane efsanevi araç olursa bunlar artık gönül rahatlığıyla para harcayabilirim demek oluyor. Para değil, dert değil zaten ama çok fazla öyle gidip de araba alan bir tip değilim sanırsam. Çünkü bir de giriyorsun, gerçi direkt satın al da var ama direkt satın allar genelde çok pahalı oluyor. Teşekkür ediyorum. Umarım keyif aldınız. Aslında böyle müzayede avcılığı falan gibisinden bir seri başladım. Sürekli araba peşine düşüp al sat falan yapıp böyle Parayı katlana, katlayabiliriz de yani alıcısı var mı yok mu onu kestiremediğim için bilemedim. Ama keyifliydi. Bir sonraki videolarda o zaman görüşene dek diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.